İnsana yarın ahirette menfaat vermeyecek ilimlerin tahsilini terk etmek ve mubahların fazla olanlarından kaçınmak, hayırlara, amel salihlere teşvik etmek hakkında idi. İmam Rabbani Kuddesallahu Hazretleri uzun uzadıya ilk satırlarda dünyanın zararlarını kendi mezakına göre, kendi anlayışına göre anlatmış oldu ve en son satırlarda küllü men iftetene bi zahiriha, dünyanın zahiri dış görünüşüyle aldanan her bir kimse, onunla fitnelenen, fakat itteseme bi simetil hasaretil ebediyye, sonsuz zarar alametiyle alametlenmiştir. Dünya ahiretin kazanılması için bir vesile. Yaratılış gayesi Hak Teâlâ Hazretleri tarafından imtihan sahası ve bir medrese. Hocalar, Peygamberan-ı İzam Efendilerimiz, talebeler, insanlar, okunacak kitapta semavi kitaplar. Bu gayeye matuf olan bütün çalışmalar dünyadan ahireti kazanmaya yönelik olur. Ama eğer bu gayeye matuf değilse bir çalışma, o zaman ebedi zarar söz konusudur. Veli olmak için dünyaya gelmek gerekiyor. Onun için dünya lazım. Ama dünyanın geçici zevkleri, lezzetleri ve süsleri büyük bir imtihan vesilesidir. Hak Teâlâ Hazretleri birçok ayat-ı beyinatında bunu izah buyurduğu gibi Habib-i Edibi Muhammed Mustafa'sı sallallahu teala aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in yaşayan hali olması hasebiyle, ahlakı Kur'an-ı Kerim ahlak olması hasebiyle o da dünyaya metelik vermeden dünyayı ebedi hayatın ve dolayısıyla Mevla Teala Hazretleri'nin Rıdayı Şerif'inin kazanılmasının bir vesile olduğunu ümmetine apaçık bir şekilde göstermiştir. Anlayamayan, gene de geçici lezzetler ve makamlar, rütbeler peşinde koşup ebedi hayatını mahvedenler, kendi hastalıkları sebebiyle, manevi hastalıkları sebebiyle bunu anlayamıyorlar ve tedavi olmayı da kabul etmiyorlar. Allah Celle Celaluhu bizlere bu dostları manevi tabipler elinde tam manasıyla tedavi olmayı nasip eylesin. Hastalıklarla, manevi hastalıklarla, isyanlarla, tuğyanlarla, münazalarla, inkarlarla Rabbimize kavuşmaktan muhafaza eylesin.
Sultanımız Efendi Hazretlerimiz ifadesiyle Mevla bize bu kapıda olmak hasebiyle meleklerden daha üstün olma imkanlarını bahşetmiştir. Bunları zayi etmekten Allah-u Teala Hazretleri bizlere muhafaza eylesin. Sorulacağımız nimetlerin bir tanesinin de bu olduğunu devamlı bizlere buyururlardı. Sana meleklerden daha üstün olma imkanlarını verdiğim halde neden olmadın? Mevla bunu bizlere soracak ve onun muhatabı olan bütün ümmete de soracak. Ümmeti davet olsun, ümmeti icabet olsun. Ve küllü men nazar ila halavetiha ve taravetiha. Her kim ki dünyanın tatlılığına baktı, tazeliğine baktı, ona yöneldi, ondan istifade ederken Hak Teala Hazretleri'nin çizmiş olduğu sınırları aştı. Kâne nasibu nedâmete sermedi. Onun payı yarın ahirette ahireti kaybetmesi hasebiyle cehennemde ebedi bir pişmanlık olacaktır. Gâle seyyidül kainati habibu rabbil alemin. Bütün alemlerin Rabbisinin sevgilisi olan ve bütün kainatın, bütün varlıkların efendisi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi ve aleyhi salatu vesselam şöyle buyurmuşlardır. Med-dünya vel ahiretu illa darraten in radiyet ihtama sahidatil uhra femen erda dünya fakat eskatel ahirete ala nefsih. Med-dünya vel ahiret, dünya ve ahiret değil illa ancak darratan iki kumadır. Bir kimsenin, bir zatın nikah altındaki iki kadının durumu gibidir. İn radiyet ihtama, bunlardan birisi razı olsa sahat, sahitatil uhra, diğeri darılır. Yani onların sahibi, onların kocası olan kişi onların birisini razı edecek olsa, birisi memnun olacak olsa onun memnuniyetinden diğeri hoşnut olmaz, darılır, gücenir. Yani birbirlerini çekemezler. Dünya ile ahiret aynen böyledir. Onun için femen erda dünya, kim dünyayı razı ederse, dünya bütün güzelliklere beraber, bütün süslere beraber onu davet ediyor, bana gel diyor. O da onun peşine koşarsa, makamlar, rütbeler, Efendi Hazretleri'nin uzun uzun da anlattığı diplomalar, diploma elde edeceğim derken neler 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 zayi ediliyor. Herhangi bir makamı elde etmek için insan ebedi hayatını tehlikeye atıyor, faizler, aldatmalar, reklamlar ila ahirihi. Fakat eskatel ahirete, ahireti daraltmış olur. Ahireti kaybeder demek. Ala nefsihi, nefsine, ahireti daraltmış, ahiret ondan uzaklaşır. Onun için tercih edecek insan, ahiretimi razı etsin, dünyayı mı razı etsin? Ahireti razı etmek istiyorsa dünyadan bir kaderi darure, hayatını idame ettirecek bir miktarla yetinip Daimi olarak Mevla Teala'nın rıza-i şerifinin peşinden koşması gerekir. Eğer dünyayı razı etmeye meyilliyse o zaman dünyanın malı, mülkü, rütbesi, makamı onun peşinden giderken ahireti kaçırmış olacak. Birisi ebedi, öbürü birisi ebedi, sonsuz yani, öbürü sonlu, tükenecek, bitecek olan bir hayat. فَلَا جَرَمَ لَا يَكُنْ لَهُ نَصِيبٌ مِنَ الْآخِرَةِ. Böyle olunca ahiretten onun bir payı olmaz. Yani dünyayı razı ederse, onun peşine koşarsa. A'aden Allah subhanahu ve iyyakum. Allah Teala Hazretleri noksan sıfatlarına münezzeh, kemal sıfatlarına muttasıf olan Hak Teala Hazretleri bizleri ve sizleri muhafaza eylesin. Min muhabbetiha, bu dünyayı sevmekten ve muhabbet ehliha, dünya ehli. <clears throat> Sadece dünyayla iktifa eden, dünya elde etmeye çalışan kişileri sevmekten Mevla bizi de sizi de muhafaza eylesin. Amin. Eyyühel veled. Ey evlat, hel tedri med dünya. İmam Rabbani Kaddesallahu aleyhi Hazretleri ehli tasavvuf, ehli tarikat katındaki dünyanın mahiyetini, hakikatini anlatıyor. Nedir dünya? Kullu ma yuavvikuke ve yahcubuke anil hakkı subhanahu ve teala. Kullu ma her o şey ki yuavvikuke seni alıkoyuyor, engelliyor. Yahcubu perdeliyor ki seni. Anil hakkı subhanahu ve teala, yüce olan, noksan sıfatlarına münezzeh, kemal sıfatlarına muttasıf olan Hak Teala Hazretlerinden seni perdeleyen, seni alıkoyan şeyler. Nedir onlar? Minen nisai vel evladi vel envali vel cahi vel riyaseti vel lehvi vel laibi vel iştigal ma la yani. <clears throat> Minen nisa kadınlar, helal olan yani bile olsa, eğer Mevla Teala'nın rıza-i şerifi ile aramızda bir perde oluyorsa veyahut da belki o hususta yardımcı da olsa onun gölgesi kalbimizde kalıyorsa, Mevla Teala Hazretleri'nin canibine dönmeye engel oluyorsa işte o dünyadır. Vel evlat, evlatlar, onlar da dünyadır. Tabii o da aynı şekilde Mevla ile aramızda perde oluyor. Eğer Allah-u Teala'nın rıza-i şerifine uygun olmayan bir takım şeyleri onların yüzünden yapıyorsak, ediyorsak, dünyanın geçici ve belki ebedi hasarete sebep olacak olan makamlarını, diplomalarını almak için e, onu koşturuyorsak, onun bütün efendim e, arzularını, isteklerini yerine getirmeye çalışıyorsak, Mevla ile aramızda büyük bir perde. Velemval, mallar.
Gene onlarda Mevla ile aramızda büyük perdedir. E, onu helal olarak bile kazansa insan, eğer Allah-u Teala Hazretleri'nin rızayı şerifini kazanmak hususunda, yani kalpten Allah'tan başka ne varsa atmak hususunda bir engel teşkil ediyorsa o da dünyadır. <clears throat> Vel cah, makamlar, ve riyaseti, reislikler, bunlar hep imtihan vesilesidir. Makamını kaybetmemek için kişi dinden çok tavizler verebiliyor ve riyaseti, reislik sebebiyle bulmuş olduğu koltuğunu korumak için <clears throat> insanoğlu Mevla'nın razı olmadığı birçok işe rıza gösterebiliyor. Allah'ın düşmanlarına dostluk yapabiliyor ve <clears throat> bu vesileyle de insanların belki Mevla ile buluşmasına mani oluyor olabilir. وَاللَّهْوِ وَلَعِبْ, oyunlar, eğlenceler, bunlar da dünyadır. İmam Rabbani Kaddesallahu aleyhi ve sellem kendi zamandaki engelleri anlatıyor, anlatmaya çalışıyor ama onların zamanımızdaki ifade ettiği mana çok daha geniş. Yani o zamanki engel olacak olan mallarla, makamlarla, riyasetlerle, oyun ve o efendim eğlenceler ile şimdiki bu vesileler çok daha e, aralarında fark olan varlıklar. Şimdikiler çok daha tehlikeli, çok daha ağır bir imtihandır. Allah Celle Celaluhu dostlarının elini bırakmamaya bizleri muvaffak eylesin. Onların elini bırakmasak la usre fil emri ma'al kiram. Nasıl anlattıysalar öyle. <clears throat> Ve onların izinden adım adım gidecek olursak biiznillah Mevla imtihanı bize becertecektir. Allah-u Teala onların hakiki tufeylisi eylesin bizleri. <clears throat> Bu meseleyle alakalı bu kürsüden Efendi Hazretlerimiz uzun uzadıya anlatmıştır. Mektubun mevzusundan bir tanesi de e, yarın ahirette menfaat vermeyecek olan ilimlerdir. Oraya doğru geliyor. Yani birkaç satır sonra e, Efendi Hazretlerimizin mekteplerle alakalı konuşması çok uzundur. Bahusus özel olarak seçilmiş Efendi Hazretleri'nin Hikmetli Sözler isimli kitapta bu mevzuyla alakalı çok konuşmaları var. Muhakkak ve muhakkak onlar ihvanın ve bütün Müslümanların kulağında küpe olması gereken nasihatler. İnsan onun yaldızlı olan tarafını aldanıp da ebedi hayatını kaybetme tehlikesi çok büyüktür. وَالْاِشْتِغَالُ مَا yani kişiye lazım olmayacak olan işlerle insanın meşgul olması فَهُوَ دَاخِلٌ فِي dünya, o da dünyaya dahildir. Bir nefesi olsa insan Allah'ı zikretmesi lazım ve Mevla'ya kurbiyet kesbetmesi lazım. Eğer zikrin yerine, Allah-u Teala Hazretleri'ni hatırlamak yerine, kurbiyet çalışması yerine kendisine lazım olmayan bir işle meşgul olursa yarın ahiretteki pişmanlık sebeplerinden birisi de budur. O da ayrı bir dünyadır. Vel ulûmü lletî lâ dehle lehâ fî umûril âhire. Ahiret işleri hakkında hiçbir tesir olmayan, ahiretin kazanılmasına tesir olmayan ilimler fiyye eydan mined dünya. Onlar da dünyadandır. Onlar da seni yarın ahirette rezil olmana, rezil rüsvay olmana ve davayı kaybetmene sebep olacaktır. Dünyalık, dünya hayatının idamesi için lazım olan fenler, eğer seni Mevla ile meşgul etmekten alıkoyuyorsa, o hizmette iktifa edip efendim ahiret işlerini öteye atıyorsan, vaka mutabık bile olsa, hakka riayet eden bir kaideyi de anlatacak olsa, gene de dünyadır ve sana zarardır demek. Bahusus şimdi Allah-u Teala Hazretleri'nin kanunlarının anlatılmış olduğu bu e, müsbet ilimler dedikleri, mühendislik ilimleri, tıp ilimleri, bilmem biyoloji ilimleri ilahiri, bunlar hep Hak Teala Hazretleri'nin kanunlarını anlatır. Ve Mevlamızın bu alemin devam etmesi için koymuş olduğu sünnet-i seniyesini anlatır. Ama bu, bunun sahibinin Allah-u Teala Hazretleri olduğu söylenmeyince işte böyle bir nesil ortaya çıkmış oluyor. Belki e, bu fenlerde söz sahibi oluyorlar ama Mevla'dan gafil, ahiretten gafil, dünya elde etmek için belki birçok haramı da bu arada irtikap etmeye meyilli bir şekilde yetişmiş oluyorlar. Allah-u Teala Hazretleri bunların yardımcısı olsun. Besmeleli, hamdeleli, salveleli kitaplar okumaları nasip etsin gençlere Mevla. Ayetlerle beraber, hadis-i şeriflerle beraber bu ilimlerin Mevlamızın ilimleri olduğu ilim eğer vaka mutabıksa, kendisine yalan karışmamışsa, Mevlamızın sıfatının bir tecellisi olduğunu anlayarak bu ilimleri bir ayna olarak değerlendirip o aynadan Mevla'yı seyrederek belki <clears throat> bunlara çalışırken Mevla Teala Hazretleri'nin kurbiyetini kazanıp onun dostu olma, has dostu, özel dostu olma haline ulaştıracak bir vasat nasip eylesin Mevla. Mikrobu ilk bulan Akşemseddin Hazretleri'dir Kaddesallahu aleyhi. Fatih Sultan Mehmet Han Aleyhi Rahmetullah Gufran Hazretleri'nin hocası. Bu bugün ki tıp alimleri, ilim, e, ilmi sahipleri tarafından müsellem olan bir bilgidir, bir malumdur yani, bir malumattır. E, böyle de olabiliyor. Mimar Sinan mimardır ama nasıl bir mimardır? Yapmış olduğu eserlere imanından katkıda bulunmuş. Yapmış olduğu eserlere Mevla olan kurbiyeti yakın, yakininden katkıda bulunmuş. Onun için imanı nasıl ki onu sonsuz bir mutluluğa taşıyorsa, o imanın neticesi olan eserler de e, neredeyse kıyametin sabahına kadar devam edebilecek şekilde bir ihkam, bir itkan sahibi olarak devam ediyor. İnsanları hayretlere bırakıyor. Hatta hatta uygulamış olduğu Mimarlık sanatlarının sırları bugün bile daha çözülmüş değil. İşte imanla memzuç olsa, ihlasla memzuç olsa, Mevla'ya kurbiyetle beraber olacak olsa, bunlar Allah'ın ilmi olması hasebiyle Mevla'nın dostluğunu kazandıracak vesileler olacak ama bugün tam aksi söz konusudur. Bunlar tamamıyla Mevla'nın düşmanlığını kazanmaya vesile olacak bir surette insanlara sunuluyor. Yani e, altın kapta zehirler sunuluyor. Ebedi ölüme vesile olacak bir e, şekilde sunuluyor. Mevla bunun zararından bizleri muhafaza eylesin. Zararı nedir? Bunlardan uzak durmaktır. Felev nefa'a tahsilu ilmin nucum. Bu İmam Rabbani Hazretleri'nin burada saymış olduğu yarın ahirette menfaat vermeyecek dediği ilimler o zamanki medreselerde, tırnak içinde söylüyorum, medreselerde okutulan ilimler bunlar. Yani besmeleli, saleli, hamdeleli başlıyorlar derslere. E, gene de bunlar hakkında menfaat vermez diyor. Yani yarın ahirette bir insan ilmi nucum hakkında Ya Rabbi şu kadar bilgi sahibiyim dese ona menfaat vermeyecek. Belki imanla beraber o vesileyle insanlara bir fayda vermiş ise belki bir fayda olur ama ve lakin mücerret o ilmin kendisi eğer Mevla'yı bilmeye, Mevla'yı bulmaya, ona kulluk yapmaya vesile olmayacak surette ise hiçbir faydası olmayacak. Efendi Hazretlerimiz anlatırlardı Kaddesallahu aleyhi ve Hazretleri. Soruyorlar derdi. Elektriği bulan adam için cennete girecek mi? O da böyle cevap veriyordu. Belki Allah Celle Celaluhu ona daha fazla azap edecek imansız gittiği için. Ona diyecek ki ben sana diğer insanlara verdiğimden çok daha fazla nimet verdim. Akıl, zeka, fetanet nimetleri verdim. Muhakeme nimetleri verdim. Neden bunun şükrünü eda edecek şekilde iman etmedin diye ona daha fazla azap edecektir. Yani verilen nimetlerin karşılığında ödenmesi gereken bedeller de ona göre daha fazla, daha pahalı oluyor. Felev nefa'a tahsilu ilmin nucum vel mantık vel hendese vel hisab. Yani astronomi ilmi bugünkü, mantık ilmi. Felsefenin girişidir mantık ilmi. Vel hendese mühendislikler. Yani en büyük makine mühendisi olabilir ama iman olmadıktan sonra, Mevla'nın rıza-i şerifini kazanmaya gözetmedikten sonra, hareket noktası Mevla'nın rıza-i şerifi olmadıktan sonra ne faydası var? Sahabe-i kiramdan birisi geldi radıyallahu anh. Ya Resulallah, ben yani en büyük ibadetlerden bir tanesi, cihad etmek istiyorum. Canını ortaya koyacak bir ibadet yapacak.
Bununla beraber Mevla'dan sevap umut ederek bunu yapacağım ve bir de ahirete göçtükten sonra güzel bir anılmakla anılayım için bunu yapıyorum. Bana ne var bunun karşılığı olarak? Cevap, sana hiçbir şey yok. Herhalde anlatamadım kanaatiyle tekrar soruyor sahabe efendimiz aynı soruyu. Cevap, sana hiçbir şey yok. Üçüncü kez aynı cevabı verdikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu ancak sadece ve sadece kendi rıza-i şerifinin gözetilmesiyle beraber yapılan amelleri kabul eder. Yani hedefin Mevla'nın rıza-i şerifi olması lazım. Başka bir ivaz ve garaz olmayacak demek. Yani cihat böyleyse ya bu burada sayılmış olan ilimler, bunlarla beraber Mevla'nın rıza-i şerifini kazanmak nasıl olacak? Ancak o şekilde, yani Akşemseddin gibi olmakla ancak olur. Mimar Sinan gibi olmakla ancak olur. Fakat o vasat nerede? وَاَمْثَالَ مِنَ الْاُلُومِ الَّتِي لَا طَائِلَ فِيهَا, yarın onların e, ahiretin e, efendim kazanılması için herhangi bir katkısı yok, faydası yok. Lekâtil felasife, eğer bunlar menfaat verecek olsaydı, lekâtil felasifetu min ehlin necati. Felsefeciler, Yunan felsefecileri, Allah-u Teala'sına inanmayan ateistler, deistler, bunlar e, bu ilimlerde bayağı bir söz sahibi, hatta bunların kurucuları gibi gözüküyorlar. Yani her ne kadar vaka mutabık ilimlerin tamamı peygamberlerin kitaplarından çalınmıştır diyor İmam Gazali rahimehullah teala. İmam Rabbani Kuddesallahu aleyhi ve sellem birkaç mektubunda buna değinir. Bunların vaka mutabık olan ahlakla alakalı, astronomiyle alakalı, tıpla alakalı ne kadar malumatı varsa hepsi peygamberlerin kitaplarından çalınmıştır. Vaka mutabık bir işleri yok demek ve onların e, felsefeleri tamamen Mevla'dan uzaklaştırıcı bir takım e, fikirlerdir, düşüncelerdir demek istiyor. Kâlen Nebi Aleyhisselatü Vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuşlardır. Alametu iradihi teala anil abd. Allah-u Teala Hazretleri'nin kulundan yüz çevirmesinin alameti. Yani bilmiyoruz. Gayiptir Rabbimiz bize müteveccih. Bizi kabul ediyor mu, etmiyor mu? Bize yönelik mi, değil mi? Bunu gayb olduğu için bilemeyiz. Dünyadaki alameti ne? İştigaluhu, kulun meşgul olması ne ile? Bimâ lâ ya'nihi, yarın ona ahirette lazım olmayacak olan işlerle meşgul olmasıdır. Men kâne fî kalbihi miktaru hardaletin sivâ hevel hak, kimin kalbinde Hak Teâlâ Hazretleri'nin sevgisinden başka hardal tanesi kadar bir sevgi varsa, fa'lem, bil ki ennehu maradun, o bir hastalıktır o sevgi. Allah-u Teala Hazretleri bunların tamamından bizleri halas eylesin.
Hem hakikat Kabe'ye eyle rucu, ta kalbin hazrete bulsun huşu. Hem hakikat Ahmet'e gel ol furu', zat-ı hakka bul muhabbetle hudu. Budur aslı bil vesile yarini, görmeye sait aziz dizarini. Hem hakikat Kabe'ye eyle rucu. Tarikat-ı Aliye yürüyüşünde, Mevla Teala'sına kavuşmak için yapılan yürüyüşte hakikati Kabe'ye rucu et, dön. Beytullah'ın bir tavaf ettiğimiz sureti var taştan ve siyah bir örtüyle örtülmüş olan, bir de onun hakikati var. Bu anlatılacak bir şey değil, ancak yaşanacak, yaşanarak anlaşılacak olan bir hadise. Ee, Efendi Hazretlerimiz onunla alakalı anlatırlardı. Halil Nura Zara Hazretleri hacda çadırını Ebu Kubeys Dağı'na kurmuş. Dağda olduğu için Beytullah'ın seviye olarak bayağı yukarısında kalıyor. Adana müftisi bunu duyunca konuşmuş ee, Şeyh Efendi hakkında Kaddesallahu aleyhi. Fakat konuştuktan sonra e, midesine, karnına şiddetli bir ağrı girmiş. Kıvranmaya başlamış. Yanlış yaptığını anladığı için onu ziyaret etmek istemiş ve özür dilemek istemiş. Ve ziyaretine geldiğinde Hazret Biiznillah Mevla Teala Hazretleri'nin bildirmesiyle onun halini bildiğinden dolayı ona demiş ki yanıma yaklaş. Yüzünü eliyle sıvazladıktan sonra şimdi Beytullah'a bak demiş ona. Bakınca o Beytullah'ın hakikatini Mevla ona gösterince onun heybetinden düşüp bayılmış. Ve ona sonra şöyle buyurmuş. Siz Beytullah'ın taştan yapılan, siyah örtülü yapılan haline bakıyorsunuz, onu seyrediyorsunuz. Ben ise bunu seyrediyorum. Bunu seyretmek için illa da onun yakınında olmak şart değil. Yani bunun bir ucu bucağı yok. Yedi kat semanın üstüne kadar çıkan, daha da daha da ötelere giden, yani daha ötesi zamansız, mekansız bir efendim varlığı olan bir hakikat bu demek istemiş ona. Ve tabii o da ondan e, özür dilemiş bundan dolayı.
Ta kalbin hazrete bulsun huşu. Ta ki hakikati Kabe'ye ulaştığın zaman da Mevla Teala Hazretlerine huşu bulmuş olasın. Yani Mevla'yı görür gibi olma halini yakalayasın. Efendi Hazretlerimiz burayla alakalı, buranın açıklamasıyla alakalı şöyle buyuruyor. Bir bedenin bir de kalbin huşusu vardır. Bedenin huşusu uzuvların edep üzere olmasıdır. Feyzi ilahi kalbe dolduğu vakitte kalp eğilir. İşte bu kalbin huşusudur. İmam Rabbani Kaddesallahu Hazretleri Hakikati Kabe hakkında yazılmış olan mektupta buyuruyor ki, Kabe-i Muazzama'nın hakikati cidden yüksek bir mertebedir. Kur'an-ı Kerim'in hakikatidir. Kabe-i Muazzama Kur'an-ı Kerim sebebiyle herkesin kıblesi olmuş ve kendisine karşı secde olunmakla şereflenmiştir. İmam Kur'an'dır. İlk cemaat ise Kabe'dir. Bu mertebe Allah-u Teala'nın nasıl olduğu bilinmeyen vuslatının başlangıcıdır. Hakikati Kur'an-ı Mecid mertebesinin üstünde daha yüksek bir mertebe vardır ki bu da namazın hakikatidir. Bunun alemi şehadetteki sureti, yani o hakikatin bu müşahede ettiğimiz şu yaşadığımız alemdeki sureti nihayet ermiş olan büyüklerin kıldığı namazdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç kıssasına varid olan dur ya Muhammed Allah namaz kılıyor rivayeti namazın hakikatine işaret etmektedir. Evet, o ibadet ki tenezzüh mertebesine layıktır. Herhalde onun vücut mertebelerinden sadır olması, kıdem, kıdem tavırlarından zuhur etmesi gerekir. Yüce, mukaddes hakkın zatına layık olan ibadet dahi vücut mertebelerinden sadır olmaktadır. Başka değil. Abid ve mabud odur. Yani Mevla'yı Mevla'ya layık olacak şekilde tazim edip yüceltecek olan yani ancak Mevla'dır. Mahluk Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem bile olsa, yani bütün mahlukatın efendisi de olsa gene de yaratılmış olması hasebiyle e, Mevla'nın takdis ve tazimini ona layık olarak yerine getirmesi imkansızdır. Bu mukaddes mertebe vus'at-ı la keyfiyenin e, orada bu, bu var, yani Mevlamızın keyfiyesi olan genişliğine kavuşmak vardır o noktada. Hakikati Kabe ve hakikati Kur'an onun iki cüzüdür. Yani bu e, Mevla'ya kavuşma mertebesinin iki parçasıdır. Namaz da ibadetlerin kemalatının hepsi bulunmuş olur. Hem hakikat Ahmet'e gel ol furu, hem de gel hakikat Ahmet'e furu ol. Yani hakikati Kabe'nin olgunluklarını, kemalatını elde, elde ettikten sonra gelinecek nokta orasıdır demek istiyor. Evet.
Zat-ı Hakk'a bul, muhabbette hudu. Ondan sonra da Mevla'nın Zat-ı Pak Sübhaniyesine sevgiyle beraber hudu bul ve tevazu et, yönel. Budur aslı bil, vesile yarını görmeye. Mevla'yı asıl görmeye vesile olan bu makamlara ulaşmaktır. Şayet aziz, çalış aziz kardeşim, dizadini Mevla'nın Zat-ı Pak Sübhaniyesini görmeye asıl vesile bunlardır. Hak Teâlâ Hazretleri e, konuşturduğu gibi, anlattırdığı gibi, dinlettirdiği gibi bu hakikatlerin sahibi olan dostlarından bizleri dünyada ayırmadı, ahirette de onlarla beraber eylesin. El Fatiha.